Futbolun kalbinin attığı yere, transfer gündeminin en sıcak noktasına hoş geldiniz. Ben Timur ve bugün stüdyomuz adeta alev alıyor. Üç büyükler ard arda bombaları patlatmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe, Milan'ın elinden kaptığı genç yıldız ve P S G'den getirdiği dünya starıyla gövde gösterisi yapıyor. Beşiktaş, Avusturya kampından çifte müjdeyle dönüyor. Biri gurbetçi maestro, diğeri Premier Lig'in tozunu yutmuş bir bek. Galatasaray ise İtalya'da dev bir golcü için adeta diplomatik bir savaş veriyor. Kahveleriniz hazırsa kemerlerinizi bağlayın. Çünkü Türk futbolunda kartların yeniden dağıtıldığı o anlara tanıklık etmek üzeresiniz. Başlıyoruz. Fenerbahçe'nin çifte imzası, Mourinho'nun akıl oyunları. Gündeme ilk olarak Fenerbahçe ile başlıyoruz. Sarı lacivertliler transferde adeta iki koldan saldırıyor. İlk haberimiz sol bek mevkisine. Bir süredir İtalyan devi Milan ile Fenerbahçe arasında mekik dokuyan yirmi üç yaşındaki İngiliz sol bek Archie Brown tercihini yapmış gibi görünüyor. Son gelen bilgilere göre Brown, Jose Mourinho faktörüyle rotasını İstanbul'a çevirdi ve transferi tamamlamak için şehre gelmesi an meselesi. Peki kim bu Archie Brown? Gelin analiz edelim. bir doksan birlik boyuyla standart bir bekten çok daha fazlası. Aslen stoperde oynayabilen, fizikli ve hava toplarında çok etkili bir oyuncu. Belçika'nın Gent takımında gösterdiği performansla dikkat çekti. Sadece savunmasıyla değil, hızı ve top tekniğiyle hücuma yaptığı bindirmelerle de tanınıyor. Mourinho'nun savunma oyuncularından hem fizikli olmalarını hem de geriden oyun kurabilmelerini istediğini biliyoruz. Brown bu profile birebir uyan, potansiyeli çok yüksek bir joker oyuncu. Fenerbahçe bu hamleyle sol bek pozisyonuna uzun vadeli ve modern bir çözüm bulmuş olabilir. Ama durun, Fenerbahçe'nin asıl bombası bu değil. Sarı lacivertlilerin Paris Saint-Germain'in İspanyol yıldızı Marco Asensio'yla hem kulüp hem de oyuncu bazında anlaşmaya vardığı iddiası gündeme adeta bomba gibi düştü. Bonservis ve maaş detaylarının bile belli olduğu konuşuluyor. Şimdi burada bir duralım. Marco Asensio'dan bahsediyoruz. Real Madrid'le üç Şampiyonlar Ligi kupası kazanmış, o estetik sol ayağıyla attığı akıl almaz gollerle hafızalara kazınmış bir isim. Evet, P S G'de belki beklentilerin bir tık altında kalmış olabilir ama kalitesi ve C V'si tartışılmaz. Asensio, Tadic gibi bir beyin, Deco gibi bir bitirici ve Szymański gibi bir dinamonun olduğu hücum hattına eklendiğinde ortaya nasıl bir canavar çıkacağını hayal edebiliyor musunuz? Bu transfer sadece bir oyuncu transferi değil, Fenerbahçe'nin ve Jose Mourinho'nun biz bu sezon sadece şampiyonluk değil, Avrupa'da da ses getirmek için geliyoruz mesajıdır. Bu tam anlamıyla bir güç gösterisi.
Beşiktaş'tan gurbetçi operasyonu ve İngiliz takviyesi. Rotamızı şimdi de Beşiktaş'a, Avusturya kampına çeviriyoruz. Siyah beyazlılardan dün akşam gelen kap bildirimi taraftarların yüreğini hoplattı. Beşiktaş milli yıldızımız Orkun Kökçü'nün transferi için Benfica ile resmi görüşmelere başladığını duyurdu. Orkun hepimizin yakından tanıdığı bir yetenek. Feyenoord'da kaptanlığa yükselmiş, Hollanda'da yılın futbolcusu seçilmiş ve rekor bir bedelle Portekiz'in yolunu tutmuştu. Benfica'da zaman zaman teknik direktörle sorunlar yaşasa da oyun zekası, lider karakteri, topa olan hakimiyeti ve o meşhur uzaktan şutları asla kaybolmadı. Beşiktaş orta sahasının son yıllarda aradığı maestro o olabilir. Oyunu yönlendirecek, kilit paslar atacak ve takıma liderlik edecek bir isim. Giovanni Van Bronckhorst'un da yakından tanıdığı Orkun, eğer bu transfer gerçekleşirse ligin dengelerini Beşiktaş lehine çevirebilecek bir hamle olur. Beşiktaş'ta sıcak gelişmeler bununla da sınırlı değil. Southampton'la sözleşmesi sona eren ve serbest statüde olan sağ bek Kyle Walker-Peters'ın da her an İstanbul'a inmesi bekleniyor. Bu da çok akıllıca bir hamle. Walker-Peters, Tottenham altyapısından yetişmiş, Premier Lig'in yüksek temposuna alışmış, hem savunmada hem de hücumda son derece etkili ve dinamik bir bek. Beşiktaş'ın sağ bek pozisyonunda yaşadığı istikrarsızlığa son verebilecek kalitede. Üstelik bonservis bedeli olmaması onu daha da değerli kılıyor. Beşiktaş, Orkun'la orta sahaya yaratıcılık, Walker-Peters'la da savunmanın kanadına İngiliz disiplini ve hızı ekleyerek iki kritik bölgeyi de nokta atışıyla güçlendirmiş olacak. Galatasaray'ın Osimhen savaşları, Napoli neden işi yokuşa sürüyor? Ve gelelim Galatasaray'a. Sarı kırmızılı cephede ise dev bir transferin adeta yılan hikayesine dönen pazarlığı var. Victor Osimhen. Icardi'nin yanına dünya çapında bir partner arayan Galatasaray, Napoli'ye üst üste teklifler yapsa da İtalyan duvarını bir türlü aşamadı. Peki neden? Napoli neden bu kadar inatçı? Ünlü transfer gurusu Fabrizio Romano'nun da belirttiği gibi işin sırrı stratejide gizli. Napoli Galatasaray'ın teklifini masada bir koz olarak tutuyor. Amaç, başta Suudi Arabistan ve İngiltere kulüpleri olmak üzere diğer zengin takımların da yarışa girmesini sağlamak ve bir nevi açık artırma yaşlatmak. Osimhen gibi piyasası olan bir golcüyü en yüksek fiyata satmak istiyorlar. Bu onlar açısından mantıklı bir iş planı ama Galatasaray'ın elini kolunu bağlıyor. Sarı kırmızılı yönetim sabırla beklerken bu transferin ne kadar zorlu bir operasyon olduğu da ortaya çıkıyor. Galatasaray bu inadı kırabilecek mi yoksa B planını mı devreye alacak? Yaz boyunca bu sorunun cevabını merakla bekleyeceğiz. Evet değerli futbol severler, gördüğünüz gibi transfer dönemi sadece oyuncu alıp satmaktan ibaret değil, aynı zamanda bir strateji, sabır ve güç oyunu. Fenerbahçe yıldızlarıyla rakiplerine gözdağı verirken, Beşiktaş akılcı ve etkili hamlelerle kadrosunu derinleştiriyor. Galatasaray ise zirveye oynayan bir kumarın içinde.
Önümüzdeki günler bu podcast'te konuştuğumuz isimlerin hangi formaları giyeceğini bize gösterecek. Tüm bu gelişmeleri an be an takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde yepyeni dedikodular ve analizlerle karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.